Herkese merhaba. Bugün düzenli egzersiz ve proteinlerle ilgili birkaç soruya cevap vermeye çalışacağım. Bunlardan ilki, çocuklar ve yetişkinler günlük kalori alımlarında hangi miktarda protein tüketmeliler? İkinci sorumuz ise acaba kişi düzenli egzersiz yapıyorsa veya herhangi bir spor branşıyla uğraşıyorsa bu miktar bir farklılık gösteriyor mu? Diğer taraftan üçüncü soru ise bu branş değiştikçe, düzenli yapılan egzersizin türü değiştikçe yine kendi içerisinde protein alımı bir farklılık gösterecek mi? Bu sorulara birlikte cevap arayacağız. İsterseniz önce kısaca proteinlerden bahsedelim. Proteinler nedir? Vücudumuzda hangi görevleri üstleniyorlar? Bildiğiniz gibi proteinler amino asitlerden oluşmakta ve 20 farklı amino asit var. Bunlardan 11 tanesini biz vücudumuzda sentezleyebiliyoruz ama 9 tanesini de besinler yoluyla, hayvansal veya bitkisel besinler yoluyla dışarıdan vücudumuza temin etmemiz, almamız gerekiyor. Ve yine biz bir proteini sentezlerken bu 20 amino asitin de tamamının vücudumuzda bulunması gerekiyor. Bu açıdan elzem amino asitlerin beslenme yoluyla vücudumuza sağlanması çok önemli bir yer taşıyor. Diğer taraftan tabii proteinlerin vücutta asıl öncelikli görevleri dokuların oluşması, gelişme, onarım, büyüme gibi temel görevleri var. Ama bununla birlikte biz biliyoruz ki proteinler günlük enerji harcanma oranının içerisinde de belli miktarda vücudumuza enerji veriyorlar. Aerobik enerji sisteminde enerjiye katılan makro besin öğelerinden de bir tanesi. Peki ne kadar olmalı bir çocukta ve yetişkinde günlük protein alımı? Biraz önce söylediğimiz nedenlerden dolayı aslında yeni doğan bir çocuktan yetişkinlik dönemine doğru protein alımı giderek azalıyor. Çünkü malum olacağı üzere çocuklar yetişkinlere göre çok daha fazla gelişme ve büyüme süreçlerini vücutlarında gerçekleştiriyorlar. Bu anlamda yeni doğan bir çocuk için tavsiye edilen protein alım miktarı kilogramı başına 1,5 gram kadar. Bununla birlikte 4, 5, 6 yaşlarındaki bir çocuğun 1,5 gramdan yaklaşık 1 gramlara kadar kilogramı başına protein tüketmesi gerekiyor. Fakat yetişkinlik dönemine ulaştığımızda artık gelişim, büyüme süreçleri tamamlandığı için günlük protein alım miktarı yaklaşık olarak 0,8 gram kilogram başına. Yani 70 kilogram olan bir birey yaklaşık olarak 0,8 gramı kilogram başına alırsa 70 çarpı 0,8'den 56 gram kadar protein günlük tükettiğinde Yaşamsal faaliyetlerini sürdürecek, vücut kas kitle oranını koruyacak bir beslenme alışkanlığına, beslenme düzenine sahiptir diyebiliriz teorik olarak. Ama eğer bu birey egzersiz yapıyorsa ve yaptığı egzersiz türü de farklılık gösteriyorsa o zaman durum değişir mi, değişmeli mi? Burada ne gibi farklılıklar oluyor? Bir kere şunu bilmemiz gerekiyor. Hücre içerisinde proteinleri biz evet sürekli yıkıyoruz bir taraftan ve sürekli de sentezliyoruz. Ve bu yıkım ve sentezlenme arasında sürekli bir denge sağlanmaya çalışılıyor vücudumuzda. İdeal süreçler sağlanırsa, yani beslenme anlamında, dinlenme anlamında yeterli uygun koşullar olursa protein yıkımı ile protein sentezi arasında bir denge kurmaya çalışıyor vücudumuz. Fakat dışarıda yapılan egzersizin türü de içerideki protein yıkımın oranını arttırabilir veya beslenmenin miktarı oranı da sentezlenme oranını olumlu yönde destekleyebilir veya tam tersi oranda da değiştirebilir. Diğer taraftan dışarıda yapılan egzersizin türü hücresel boyuta baktığımızda proteinin hangi protein türünün ve hangi amaçla sentezleneceğini de değiştiriyor. Örnek verelim, dışarıda bir aerobik dayanıklılık egzersizi yapılıyor olsun. Hücrenin bir protein sentezi yapacak evet hücremiz. Ve biz öncelikle şunu da tabii söyleyelim. Egzersiz anında teorik olarak biz protein yıkımının daha fazla olduğunu biliyoruz. Ama diğer taraftan egzersiz sonlandığında ise protein sentezi belirli bir süreye kadar, ki bu süre ortalama 48 saate kadar, yine burada farklılıklar söz konusu. Yani bireysel farklılıklar ve egzersizin şiddeti bu süreyi değiştirebilir. Daha kısa da olabilir ama 48 saate kadar yoğun bir protein sentezi gerçekleşiyor hücrelerimizin içerisinde. Kas hücrelerimizin, iskelet kas hücrelerimizin içerisinde özellikle. Şimdi burada aerobik bir egzersiz varsa, bir dayanıklılık türü branş, örneğin maraton gibi, triatlon gibi, bisiklet gibi, kürek gibi veya uzun süreli herhangi bir koşu olabilir bu egzersiz. Evet, hücre sentezimiz nasıl gerçekleşecek? Hücremizdeki DNA'mızda proteinlerin aslında kodu var. Yani hangi amino asitler hangi sırayla yan yana gelirse hangi tür protein sentezleneceğiyle ilgili bir kod var. DNA'mız bir mesajcı RNA üreterek çekirdeğinde bunu hücre içerisinde protein sentezinin yapıldığı organele, yani ribozoma gönderecek. Ribozom da mesajcı RNA'nın üzerindeki kodu okuyarak hangi tür protein sentezleyeceğine karar verip ortamdan, hücre içerisindeki ortamdan ilgili amino asitleri yan yana getirerek bir protein sentezi yapacak. Ama eğer bu bir dayanıklılık egzersizi ise aerobik süreçleri destekleyen, aerobik süreçlerde enerji üretiminde rol alan bir enzim sentezleyebilir ribozom veya bu süreçleri destekleyen herhangi bir molekül sentezleyebilir.
Ama diğer taraftan eğer bu dışarıda yapılan egzersiz bir kuvvet egzersizi ise, kendi vücut ağırlığınızda olabilir, serbest bir ağırlıkta olabilir, bir makine ağırlığıyla olabilir. Bu sefer de vücudun kas hücresi içerisinde vermiş olduğu tepki, evet yine egzersizle birlikte hem protein yıkımı gerçekleşecek ama protein sentezinde de süreç bu sefer sentezlenen proteinin türü bir kas proteini olabilir. Kasın kasılabilir proteinlerinden biri sentezlenebilir. Aktin gibi, miyozin gibi, troponin gibi, tropomiyozin gibi, Z-line gibi bir protein sentezlenebilir. Böyle baktığımızda dolayısıyla dışarıdaki egzersizin türü, içerideki protein sentezinin yolu aynı olmakla birlikte aslında sentezlenen proteinin türünü etkiliyor. Diğer taraftan acaba egzersizin yine yapılan egzersizin türü bizim protein sentezi miktarımızı veya protein yıkımı miktarımızı da değiştiriyor olabilir mi? Şimdi şöyle söyleyelim. Normal bir birey için dedik ki egzersiz olmadığı halde bile günlük yaşamsal faaliyetlerini sürdürürken proteinler enerjiye katılırlar. Proteinlerden biz enerji sağlarız. Bunun oranı nedir? Ne kadardır bu miktar? Yaklaşık olarak %5, %6'lar civarında. Yani siz günün içerisinde 100 birim enerji harcıyorsanız normal bir bireyde bunun 5 ila 6 birimi proteinlerden geliyor. Diğerleri nereden geliyor? Karbonhidrat ve yağlardan. Egzersiz yaptığımızda eğer bu egzersiz bir dayanıklılık egzersizi ise o zaman bu oran değişiklik gösterebiliyor ve giderek artabiliyor. Neye bağlı? Temelde de bunu etkileyen süreç aslında bizim karbonhidrat depolarımızın hangi oranda olduğu egzersize başlamadan önce ve başladıktan sonra da onları hangi oranda kullandığımız. Örnek verelim. Eğer siz <clears throat> tam dolu halde karbonhidrat depolarıyla, ki biliyorsunuz daha önceki çekmiş olduğumuz videolardan biz karbonhidratları vücudumuzda sadece 3 yerde depolayabiliyoruz. Bunlar kas, karaciğerde glikojen olarak, kanda da glikoz olarak karbonhidratları bulunduruyoruz ve vücutta sınırlı miktardalar. Ortalama bir bireyde 1500 ila 2000 kilokalori civarında enerji sağlayabilecek karbonhidrat depolarımız var. İşte karaciğerimizde yaklaşık olarak yine ortalama bir bireyde 75-100 gram kadar. Kas hücrelerimizde ise 200-300 gram kadar. Kanımızda ise çok daha sınırlı, yaklaşık 5 gram kadar. Yani yaklaşık 5 gram karbonhidrat 20 kilokalorilik bir oran kadar, bir miktar kadar aslında kanımızda var. Yine karaciğerdeki sayıyı da veya kas hücrelerimizdeki miktarı da 4 ile çarparsanız yaklaşık bunun 2000 kilokaloriye denk geldiğini hesaplamış olursunuz. Biliyorsunuz 1 gram karbonhidrat 4 kilokalori enerji veriyor vücudumuzda. Aynı şekilde proteinler de 1 gramı 4 kilokalori enerji veriyor ve yağların da onlardan daha yüksek oranda enerji verdiğini önceki videolarımızda söylemiştik. O da 1 gramı 9 kilokalori kadar enerji veriyor. Şimdi tekrar konumuza dönersek, tam dolu kas ve karaciğer karbonhidrat depolarıyla bir maraton yarışına başlayan sporcu bu depoların yaklaşık olarak %30'u ila 55 aralığında tükettiğinde, yani onlardan enerji aldığında proteinlerin aerobik süreçlerde, ki sadece onları aerobik yollarda enerji olarak kullanabiliyoruz, enerjiye çevirebiliyoruz. Aerobik süreçlerde enerjiye katılma oranları dramatik olarak artıyor. Önemli oranda artıyor. Peki bu oran ne kadar olabilir, ne kadara çıkıyor? Bilimsel araştırmalar bize bu oranın normalde %5'ler 6'larda olan oranın %15'lere kadar çıkabileceğini gösteriyor. Peki ne olur? Yani hocam %3-5 değil de proteinleri %15 kullansa bir dayanıklılık sporcusu ne olur? Bunun sonuçları, eğer yeterli bunu fark ederek, bunu bilerek beslenmiyorsa, proteinleri besinlerinde normal bir birey kadar, yani kilogramı başına 0,8 gram kadar tutuyorsa işte sıkıntısı şu olabilir. Neydi proteinlerin temel görevi? Vücutta yapımdı, onarımdı, hormonların yapısına katılmaktı, pek çok enzimin yapısında bulunmaktı. Böyle baktığımızda yeterli protein ortamda yoksa tüm bu yapım, onarım, gelişim faaliyetlerinde vücut sıkıntıya girecektir. Belki istediği kadar oranda protein sentezini gerçekleştiremeyecektir. O zaman şunu söyleyebiliriz. Hatta tam şöyle de bir senaryo mümkün olabilir. Diyelim ki bir dayanıklılık sporcusu, çok yoğun antrenman programı var. Bu antrenman programları ve müsabakaya hazırlanıyor. Ama bu antrenman programlarını gerçekleştirirken proteinleri normalin tüketmesi gerektiğinin daha az altında alıyorsa sürekli olarak bu sefer kaslarından bir kayba da söz konusu olabilir bu durum. Çünkü protein yıkımı sürekli fazla olacak. Protein sentezi istenilen düzeyde gerçekleşmeyecek. Toparlanma süreçlerini olumsuz etkileyecektir. Eğer siz kas ve karaciğer karbonhidrat depolarını da diyetle birlikte yeterince de doldurmuyorsanız bu durum iyice kötüye gidecektir. Yani boş veya yarı yarıya dolu bir kas karaciğer karbonhidrat depolarıyla da çıkarsanız proteinlerden normalden çok daha fazla oranda enerji tüketeceğiniz için proteinleri de koruyamazsınız. O zaman iki şey söylememiz gerekiyor burada. Dayanıklılık temelli, aerobik dayanıklılık temelli branşları yapan bireyler için ama sporcular ama bunları egzersiz olarak yapan kişiler için.
Bir kere karbonhidrattan yana yeterince yeterli oranda beslenip beslenmemeleri proteinler için de hayati önem taşıyor. Yani ben bir dayanıklılık sporcusuysam şunu düşünmem gerekiyor önce. Benim diyetimde karbonhidratlar yeterli oranda var mı? Ki bunların oranının da yaklaşık olarak bu tip branşlarda günlük alınan kalorinin %60-65'ini oluşturması gerekiyor. Ben karbonhidratlardan yana yeterli oranda besleniyorsam bu sadece karbonhidratların yolu için değil, proteinleri korumam için, proteinlere daha az başvurmam için de önemli. Artık bunu biliyoruz. Peki gelelim diğer taraftaki branşlara. Ne olabilir bunlar? Güç, kuvvet temelli branşlar. Kendi vücut ağırlığıyla, serbest ağırlıklarla, makine ağırlıklarıyla çalışılan branşlar. Mesela bir bodybuilding sporuyla uğraşan kişi. Bu tip branşlarda da vücut bu sefer hatırlarsanız ne olacaktı? Kas daha fazla ve yüksek oranda dirence maruz kalacağı için protein yıkımı çok daha yüksek olacak. Biz şunu biliyoruz. Bu tip branşlarda aerobik olarak dayanıklılık temelli bir branşa göre kıyasla kas hücreleri çok daha az şekilde proteinleri okside edip onlardan enerji alma yoluna gidiyor. Yani dayanıklılık sporcuları kadar onları okside edip onlardan enerji alma yoluna ihtiyaç duymuyor bir bodybuilding sporuyla uğraşan, ağırlık kaldıran bir sporcuda. Fakat orada protein yıkımı kasın daha fazla dirence maruz kalması sebebiyle çok daha yüksek oranda gerçekleşiyor. Bu durum tabii ki neyi tetikleyecek? Böyle baktığınızda demek ki protein yıkımı hücre içerisinde egzersiz anında çok yüksekse protein sentezinin de kas kaybı olmaması için en azından onun kadar olması gerekiyor. Yani yine güç kuvvet temelli sporlarda da normal bireyler gibi bir protein tüketimi değil de daha yüksek miktarda, ki ne kadar olduğunu da konuşacağız, daha yüksek miktarda protein alınması gerekiyor. Hatta burada bu tip branşlarla uğraşanların pek çok zaman istedikleri şey aslında kas kütlesini korumaktan ziyade bazen şu da olabilir. <clears throat> Çok pardon, kas miktarını arttırmak. O zaman bunun tek bir yolu var. Siz eğer kas hücresi içerisinde protein yıkımı protein sentezinden daha fazla ise günün sonunda kaslarınızdan kayıp edeceksinizdir. Yani kas oranınız da azalacaktır. Ama ne zaman protein yıkımı protein sentezinden daha az olursa, yani siz daha fazla protein sentezi kas hücrenizde gerçekleştirebilirseniz o zaman da sizin kas kütleniz, kas hacminiz, kas miktarınız artacaktır. Demek ki burada da temel şey yine protein sentezini daha yukarılarda tutabilmek önemli. Bu hedefi bu olan sporcularda. Peki Dayanıklılık ve güç, kuvvet temelli branşlarda farklı bir mekanizmanın olduğunu artık biliyoruz. Oranlar ne olmalı, ne kadar tüketilmeli? Şimdi oranlara da baktığımız zaman eğer siz sedanter bir bireyseniz demiştik ki 0,8 gram kilogram başına protein tüketimi yeterli olacaktı. Fakat güç kuvvet antrenmanıyla uğraşan bir bireyseniz ve hedefiniz kas kütlenizi korumaksa, mesela bu kim olabilir? Bir crossfit sporcusu olabilir. Kas kütlem benim yeterli, artık hacim kazanmak istemiyorum ama onu da korumak istiyorum. O zaman tüketmeniz gereken miktar kilogram başına 1,2 ila 1,4 gram seviyelerinde. Diğer taraftan güç kuvvet tarzı bir branşla uğraşıyorum ama hacim de kazanmak istiyorum. Oran 1,6-1,7 gram kilogramlara kadar çıkmalı. Dayanıklılık antrenmanıyla uğraşan bir birey için ne diyoruz bu oranı? Yine normal bireyler 0,8 tüketirken onlar kilogramları başına 1,2-1,4 gram aralığında protein alımı günlük gerçekleştirmeleri önemli. Ama hocam biz dayanıklılık sporcusuyuz. Bir kuvvet branşı değil. O kadar kas kütlesine ihtiyacımız yok demek doğru bir yaklaşım olmayacaktır. Çünkü siz dayanıklılık sporcusunuz. Oksidatif süreçlerde özellikle dallı zincirli amino asitlerden, hatta lösinin, yani bunlardan biri olan lösinin biz oksidatif süreçlerde enerji sağlama, yani oksidasyona uğrama oranının oldukça yüksek olduğunu biliyoruz. Yani <clears throat> çok pardon. Yani siz şuna neden olacak aslında yapmış olduğunuz egzersiz, proteinlerden oksidatif süreçlerde daha fazla enerji harcamış olacaksınız. O yüzden buradaki protein tüketimi harcanan proteinin yerine konması. Burada biz kas kütlesi inşasından ziyade mevcut amino asit havuzumuzu yeterli oranda tutuyoruz ki vücudumuzdaki diğer yapım, gelişim, onarım faaliyetleri aksamasın diye. Diğer taraftan bakın burada yüksek şiddetli aralıklı antrenmanları yapan sporcuların da ne olabilir mesela? Yüksek şiddetli intervaller, buna iyi bir örnek mesela futbol gibi bir branş düşünün. Önemli bir kısmı anaerobik geçiyor. Siz futbol topuyla oynarken sürekli sprint atıyorsunuz, çalım atıyorsunuz. Yani hem aerobik hem anaerobik süreçleri yoğun şekilde kullanıyorsunuz. Bu tip branşlarla uğraşan sporcular da veya bu tip crossfit de yine buna benziyor. Bu tip bir egzersiz de yapıyorsanız o zaman sizin yine protein alımınız normal bireylerden daha yüksek olmalı. Yaklaşık olarak 1,7 gram kilogram başına. Şimdi burada önemli bir yer de var. Ağırlık kontrolü antrenmanları yapan sporcular. Buradan kastımız şu.
Siklet branşlarıyla uğraşan sporcular, işte ne olabilir bu? Halter olabilir, güreş olabilir. Belli siklette yarışmak için sürekli kilo kontrolü yapmak veya bazen önemli miktarda kilo düşmek zorunda kalabiliyorlar. Şimdi bu sporcular kilo düşmek için eğer diyet yaparlarsa ve yaptıkları diyette protein alımlarını normalin üzerinde tutmazlarsa, yani hem diyeti yapıp hem de normal oranlarda tüketirlerse günün sonunda kas kaybı yaşamaları çok yüksek ihtimal. Dolayısıyla bu tip siklet branşlarında da protein alımı normal bireylerin üzerinde olmalı. Ne kadar? Yine kilogram başına 1.4 ila 1.8 gram. Diğer taraftan protein alımı ile ilgili gram olarak değil de bir yüzde olarak yüzdelikten de bahsedebiliriz. Yani normal bireyler için acaba ben günde 100 birim enerji ihtiyacım varsa bu enerji ihtiyacının biraz önce dedik ki karbonhidratlardan %45 ile 65 aralığında olmalı. 45 daha normal bireyler için, ama dayanıklılık tarzı bir branşla uğraşıyorsanız siz bu 65'lere kadar çıkmalı. Yağlardan daha önce yağlarla ilgili bir video çekmiştik hatırlarsanız. Orada da bunun maksimum %30 sınırlarında olması gerektiğini, yine bu %30'luk dilimin içinde de doymuş yağlardan %10 maksimum tüketilmesi gerektiğini söylemiştik. Proteinler için normal bireylerde bu oran arkadaşlar %10 olarak tavsiye ediliyor. Bunu bu şekilde de hesaplayabilirsiniz. Yani ben kilogramın başına gram olarak değil de günde 2000 kilokalori alıyorum. Bu 2000 kalorinin acaba yüzde kaçını proteinlerden almalıyım? %10'unu. O zaman bu %10'u da ben gram olarak nasıl hesaplayacağım derseniz de 1 gramının da 4 kilokalori olduğunu biliyorsanız çok rahatlıkla yine kaç gram tüketmeniz gerektiğini hesaplayabilirsiniz. Yine eğer bir kıyaslama yaparsanız da normal RDA olarak tavsiye edilen 0.8 grama %10'u alırsanız aşağı yukarı bunun çok benzer değerler verdiğini yine göreceksiniz. Aynı miktarda 3 aşağı 5 yukarı %10'luk değer normal bireyler için yine kilogram başına 0.8 grama denk geliyor. Bunu görebilirsiniz. Ama biz normal birey değiliz. Egzersiz yapıyoruz, sporcuyuz, antrenman yapıyoruz. O zaman yine bu oranı arkadaşlar %15'e kadar yaptığınız branşın türüne göre çekebilirsiniz. Yani %10 normal bireyler için %12, %13, %15 siz egzersiz yapan, bu oran neye göre değişecek? Biraz önce vermiş olduğumuz hangi hedef, hangi tür branşsa ona göre değişecek. Ama ortalama yine düzenli egzersiz yapan bir bireyin kas kaybı yaşamaması için tüketmesi gereken protein miktarı yüzde olarak %13 ila 15 aralığında olmalı sevgili arkadaşlar.
Dolayısıyla bugün şunu konuşmaya çalıştık aslında. Proteinlerin egzersiz süreçlerinde enerjiye katılan ve özellikle karbonhidratların mevcut durumuna göre enerjiye daha fazla oranda katılabilen bir yapıya sahip olduklarını, dayanıklılık branşlarına özgü, diğer taraftan kuvvet, güç gibi branşlarda ise protein yıkımının çok fazla olduğu için tekrar onların yerine konması için normalin yaklaşık 1,5 katına kadar aslında protein tüketiminin sporcu tarafından sağlanıp sağlanmadığının kontrol edilmesi ile ilgili konuşmuş olduk. Dolayısıyla protein alımı egzersiz yapan, düzenli şekilde egzersiz yapan sporcular için normal bireylerden daha yüksek olmalı ve yapılan branşın türüne göre bu miktar sporcu tarafından kontrol edilmeli. Hatta türünle birlikte hedefe göre. Yani tür güç antrenmanı, kuvvet antrenmanı, fitness, gym antrenmanı olabilir. Ama burada da hedef değişebilir. Ben kas kütlemi korumak mı istiyorum yoksa kas kütlemi arttırmak mı istiyorum? Yine oran belli bir miktarda artacaktır. Evet, sormuş olduğumuz sorulara cevap vermeye çalıştık. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.